Merhabalar sevgili dostlar. Ben Hüseyin Turhal, Hüseyin Hoca. Bu programımızda muskalar üzerine konuşacağız. Muskalar bugün ortaya çıkan bir unsur değildir. Yani muskaların kökenine girdiğimiz zaman ta Hazreti Adem'den başlayıp günümüze kadar geliyor. Yani mesela arkeoloji kazılarında Roma dönemine ait, Hitit dönemine ait, Urartu dönemine ait tılsımlı muskaları görmekteyiz. Yani anlayacağınız her uygarlıkta, hatta Mısır, Sümerlerde muskalar bulunmuştur. Tılsımlı muskalar bulunmuştur. Bu muskalar bildiğiniz gibi içi boş kağıtlar değildir. Muskalar arasında bakın. Önce şunu belirtelim. Muskalar ikiye ayrılır. Bir, negatif, iki, pozitif. Negatif enerji yüklü muskalar büyüdür. Yani beddua gibi insana zarar veren bir unsurdur. Negatif enerji muskalar içerisindeki farklı tılsımlar vardır. Belli saat, belli zamana göre hazırlanmış cin unsuru. Yani içerisinde böyle farklı ruhani varlıklarınla yapılan bir işlemdir yani. Bir enerji içerisinde var. Yani hurufi cifir ilimi kullanılarak, simya ilimi kullanılarak hazırlanmış muskalardır. Bir de bu negatif enerjiye karşı pozitif muskalar vardır. Pozitif muskalar nedir? Pozitif muskaların içerisinde Rabbani, tanrısal yani Allah'a ait dualar içerir. Allah tarafında peygamberlere gönderilmiş bir ilim var. İlmi havas. İlmi havasın Hazreti Danyal, Hazreti İdris bu konularda o kendi dönemde iyi kitaplar yazmışlardı bu konularda. Bu pozitif enerji yüklü muskaların içerisinde dualar var. Dua, esmalar var, vefkler var, tılsımlar var. Hepsi Allah tarafından peygamberlere öğretilmiş dualardır. Bu dualar, her duaya tabi melekler vardır. Allah'ın izniyle bu duaların ilmi havas metotlarının içerisinden yıldızname ile belli gün, saat, bir dizyan formül içerisine formülleştirerek ortaya koyduğun zaman bir enerji oluşur. Yani orada Tanrı'dan yardım.
Çünkü dualar içi boş şeyler değildir. Yani her duaya bağlı melekler vardır, hüdamlar vardır. Allah'ın izniyle onların yardımıyla oradaki muskayla, oradaki dua ile kendi şifa bulabilirsin. Şifa bulabilirsin derken negatif hastalıklara karşı şifa ancak bulabilirsin. Pozitif hastalıklara karşı dua şifa veremez. Önce bunu altını çizelim işte insanların anlamadığı en yanlış nokta burasıdır. Negatif enerji hastalıklar nelerdir? Önce onun altını çizelim. Negatiften oluşan hastalıklar: 1. Nazar, göz değmesi. 2. Cin musallatı. 3. Büyü, sihirdir. Yani birine büyü, sihir ya da cin musallatı olduğu zaman üzerine bir negatif enerji gider. O negatif enerji onu hasta eder. Üzerine ağırlık olur, halsizlik olur. Elleri, kolu işe kalkmaz. Bütün işleri ters gider. Yani kısmeti de kapanır. Kendi kendine sinirlenir. Baş ağrısı olur. Nedensiz bir baş ağrısı olur. Doktora gittiği zaman tahliller sağlam çıkar. Örneğin kalbi sıkışır. Bir kalp krizi gibi bir durumu meydana çıkar. Doktora gittiği zaman, hastaneye gittiği zaman tahliller sağlam çıkar. İşte bu tür hastalık, bu tür sorunlara çözüm ilmi havasda dediğimiz dualar ile çözüm bulunabilir. Yani pozitif muskalar ile tedavilerle dahil, tedavi derken suya konulacak işlemler, vefkler, tılsımlı dualar neyse onlara şifa bulabilirsin. Ama doktor tıbbi hastalıklara muska çözüm değildir. Bunu altını çizelim. Yani örneğin yolda giderken düştün, ayağın kırıldı. Bu kırılmış ayağın ya da kolunu düzeltilmesi için doktora gidersin, hastaneye gidersin. Burada muska çözüm değildir. Bunu bilelim. Bunu anlayalım. Yani sadece böyle düz mantıkla hareket ediyorlar. Şöyle der ya, madem ki bu hoca dualarla şifa veriyorsa hastalandığı zaman niye doktora gidiyor? Kardeşim, hastalığı doktor alana giriyorsa doktora gidecek tabii. Ha, büyü ile, nazar ile, cin musallatı ile hastalanmış ise o zaman farklı ilmi havas hocalar muska ile tedavi sunabilir. Bu ayrı. Bakın nasıl bitkilerde de şifa var. Doğadaki çeşit çeşit bitkiler var. Botanik. Hepsinde bir şifa vardır. Ama her bitkideki şifa insana şifa verecek diye bir şey yok. Çünkü zararlı bitkiler var. Çok zehirli bitkiler var. Yanlış kullanırsa zarar görürsün.
Yani bu muskalarda da geçerli. Yani muskaları yanlış muska yazarsan, yani yanlış tedavi uygularsan zarar görebilme ihtimali çok yüksek. Yani bunu altını çizmek lazım. Ondan dolayı şunu söylüyorum. Dualar içi boş kağıt, muskalar içi boş kağıtlar değildir. Çünkü muskaların içerisinde dualar var. Allah tarafından gönderilmiş bir dua niye insana fayda niye vermesin ki? Allah'ın doğaya gönderdiği bitkilerden fayda görebiliyorsak, bitkilerde şifa görebiliyorsak, tabii ki dualarda da şifa vardır. Hatta mineral taşlardan bile şifa vardır. Çünkü doğadaki her şeyden bir enerji var. Denizin kenarındaki çakıl taşlarda enerji var. Suda enerji var. Güneşte enerji var. Bitkilerden, çiçeklerden, ağaçlardan, böceklerden enerji var. Yani ondan dolayı yani muskalar içi boş kağıtlar değil. Muskalar peygamberlerin, Allah tarafından peygamberlere gönderilmiş bir ilim var. İlmi havasa girer. Bunun yani alanı yıldızname, astroloji, metafizik, bütün ilimleri birbirine kapsar. Yıldızname ile bakım yapılır. Üzerindeki sorunlar tespit edilir. Cifir ilmiyle, simya ilmiyle, ebced ilmiyle çözümü de dua, ilmi havasta duaları formül ederek muskalar yazılır. Cin musallatına karşı korumak için, büyüye karşı, sihire karşı, nazara karşıdan gelen negatif enerjiden kaynaklanan hastalara karşı korunmak için muskaya başvurulur. Bunun dışında pozitif alanda girdiği dediğimiz hastalıklar, sorunlar, örneğin bir yemek yerken dokunduğu zaman rastlanırsın, çözüm doktora gidersin. Yani bir şey yemek yersen, zehirlenirsen doktora gidersin. <clears throat> Bir trafik kazası olur, bir felaket olur, düşersin, yani bir yere çarparsın, bir yerin kırılır, doktora gidersin. Virüslerde kaynaklanan hastalıklar olur, doktora gidersin. Bak, virüse karşı muska çözüm değil. Orada doktora gidersin. Virüslerde korumak için de sağlıklı beslenmeye girer. Sağlıklı besleneceksin, hijyenik temizliğe önem vereceksin. Yani birbirine bu iki sorunu birbirine karıştırmamak lazım. Yani en önemli nokta burası. Nasıl kış aylarında soğuğa karşı kendimizi nasıl koruyacağız? Tabii ki Elbise giyeceğiz. Ateş yakacağız, soba. Onun dışında sağlıklı besinler, daha enerji besinler tüketeceğiz. En örneğin bal, bekmez. Mesela soğuğa karşı bekmez daha iyi korur. Ama yaz aylarında çok sıcak olur. Hava sıcakta korumak için serinlemek lazım. Serinlemek için de gölgeye geçersin. Böyle daha serin, daha hafif yiyecekleri tüketirsiniz. İşte yani bu muska konusu da dualar da böyledir. Şimdi mesela beddua doğru bir şey değil. Birine beddua edersin, hak etmiyorsa direkt geri teper, zararı sen görürsün. Birine büyü yaparsın. Çünkü büyü negatif enerjidir. Büyü yaptığın anda o enerji dolaşır evrende. Yapana gider. Yapana zarar verip yapan ve yaptıran ve yapana karşı herkes bunda zarar görebilir. Çünkü tehlikelidir. Onun için biz büyü tavsiye etmiyoruz. Büyü yapmayın diyoruz birbirinize. Ne yazık ki gerçekten eski çağlardan tutun günümüze kadar insanlar birbirine büyü yapmıştır. Birbirine zarar vermişlerdir. Burada hep kıskançlık, çekemezlikten kaynaklanan bir şey, düşmanlık, birbirine büyü yapmışlardır. Büyüye karşı korumak için de ilahi dualar var, vefkler var, tılsımlar var. Onları belli bir metotta kullandığın zaman şifa bulursun. Yani bir muskanın sana şifa vermesi için, yani şifa derken seni nazardan koruması için, büyü, sihirden, cin musallattan kaynaklanan rahatsızlıklar, psikolojik sorunlarına karşı seni koruması için o duanın doğru yazılması gerekiyor. Doğru yazılması gerekirken derken bir de kişinin ismi ve burcu yıldızına göre, belli gün saatine göre, belli tütsü ritüellerinin bütün şartlarını yerine getirdiği takdirde fayda görür. Yoksa önce de hazırlanmış fotokopi muskalar şifa veremez. 5 dakika içinde yazılanlar şifa veremez. Çünkü dua olsun ve tılsımları belli gün saatine göre, burcuna göre, yıldızına göre, gerekirse farklı mesela mürekkepler de var. Safran mürekkebi gibi. Belli şartlarını yerine getirdiğiniz zaman tütsüler dahil belli bir formülden geçirdikten sonra oradaki dualar, oradaki enerji harekete geçmiş olur. Yani Allah'ın izniyle o zaman şifa alırsın. Çünkü o dualara bağlı melekler var, hüdamlar var. Onların yardımıyla. Yani Allah'ın izniyle. Allah onlara emir veriyor zaten. Oradaki bir enerjiyle kendini korumuş olursun. Ondan dolayı diyorum ki muskalar hurafe, safsafta değildir. Muskalar bugün ortaya çıkmış değildir. Muskaların kökleri çok derindir, geçmişe dayanır. Ta Hazreti Adem'den başlar gelir. Bütün peygamberler bu işle uğraşmıştır. Başta Hazreti Daniel, Hazreti İdris, Hatta Hazreti Muhammed, ondan sonra İmam-ı Cafer-i Sadık bilimle uğraşmış, Muhyiddin Arabi, çok İslam alimleri bu ilimle uğraşmıştır. Hatta Hristiyan papazları da bu ilim ile uğraşmışlardır. Bu ilim bir gerçektir. Metafizik ilmi gerçektir. Hurafe değildir, safsata değildir. Tabii ki bu konuyla uğraşan çok insanlar var. Bu işi bilmeyenler de var. Yani nasıl sahte para varsa bu işle uğraşan sahte kişiler de var. Her şeyin bir karşılık sahtesi ya şeyi var. Yani bundan dolayı bu ilmi kötülemek doğru değil, doğru bulmuyorum. Yani muska bir gerçektir. Muska bir gerçektir. Muskanın kökeni her uygarlıkta da var. Roma'da da var, Bizans'ta da var, Hititlerde de var, Sümerler'de de var, Mısırlar'da da var. Babil dönemindeki birçok mesela kahinler, büyük bilimciler, astrologlar bu ilimle uğraşmış. Hala da bu gerçek vardır yani. Bu ilim çok geniş, çok derin. Başka bir videolarımda yine bu konularda sohbet edeceğim sizlerle. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.